Deniz Hoca kanalına hoş geldiniz gençler. Selamlar, sevgiler. 9. sınıf edebiyat ders çalışmalarımız devam ediyor. Önemli bir konuya geldik. Bu videoda sizlere edat, bağlaç ve ünlemleri anlatacağım. Üçü de oldukça kapsamlı bir konu. Ben bu konuların en önemli yerlerin altını çizerek anlatacağım arkadaşlar. Öyle üniversite hazırlanır gibi anlatmayacağım. 9. sınıfta sizlere ne kadar gerekiyorsa bu kadarının biraz fazlasını anlatacağım. Öyleyse hiç vakit kaybetmeden dersimize başlayalım. Ama siz de bu sırada ne yapın? Dur, ekran gelmesin, hemen başlamayalım. Kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Emek harcayarak bu videoları sizlerle paylaşıyorum. Sizler de beğenerek, abone olarak bu emeklerime destekte bulunabilirsiniz. Bunu yaparsanız beni mutlu edersiniz. Öyleyse hemen edattan başlayalım arkadaşlar. Tek başına kullanıldığına bir anlam taşımayan, bakın aynen bağlaçlar gibi. Ancak cümle içerisinde kullanıldığında isim ya da isim soylu sözcüklerle bir anlam ilgisi kurabilen sözcüklere biz edat diyoruz ve edatların bazı özellikleri şu şekildedir. Tek başlarına kullanılamaz dedik. Genellikle kendinden önceki sözcüklerle bir ilgi kurar dedik. Sözcükler arasında da benzerlik, neden, amaç, eşitlik, yön gibi ilişkiler kurar ve cümleden çıkarıldığında da genellikle o cümleyi bozar arkadaşlar. Bu cümlelere biz edat diyoruz. Peki edatlar nelerdir? Gördüğünüz gibi birçok edat var arkadaşlar. İçin, ile, gibi, kadar, göre, doğru, başka. En çok kullanılanlar bu şekilde ama gördüğünüz gibi birçok edat var. Bu nedenle en önemlilerini örnek cümleler şeklinde sizlere aktarayım. Mesela en çok kullanılanlardan bir tanesi gibidir arkadaşlar ve daha çok benzerlik ve karşılaştırma anlamları katar cümle. Mesela şöyle desem, senin gibi birisini daha önce hiç görmedim. Ne yapıyorum? Sen ve öncekileri karşılaştırıyorum. Ya da zenginler gibi para harcıyordu. Ne yaptım? Onu zenginlere benzettim. İşte böyle görevleri vardır. Bir diğer edatımız ise ile edatı. Cümlede arkadaşlar beraberlik ve vasıta anlamlarıyla kullanılır ile edatı. Bisiklet ile. Neyle gittim? Bisikletle. Teyzemle. Kiminle? Teyzemle. Hocam ile aynı zamanda bağlaç değil midir? Evet arkadaşlar, ile aynı zamanda bağlaçtır. Biz bir cümledeki ilenin bağlaç mı ya da edat olup olmadığını anlamak için ilenin yerine v'yi getiriyoruz. Eğer oluyorsa bağlaçtır, olmuyorsa edattır. Mesela bisiklet ve sahilde dolaştık oluyor mu? Olmuyor. Teyzem ve tatile gittik oluyor mu? Olmuyor. Çünkü bunlar birer edattır. Ama şöyle desem, Ahmet ile Kemal sınıfta kaldı. Ahmet ve Kemal oluyor mu? Oluyor. İşte oradaki ile ise bağlaçtır diyorum ve devam ediyoruz. Geldik ancak ve yalnız edatlarına. Birçok görevde ve anlamda kullanılır. Ama arkadaşlar bunu da maalesef bağlaçla karıştırabiliyoruz. Çünkü ancak ve yalnız aynı zamanda bağlaçtır. Peki bağlaç olup olmadığını nasıl anlarız? Yerine ama, fakat, lakini getirin. Oluyorsa bağlaç, olmuyorsa edattır. Eğer edatsa da sadece bir tek anlamında kullanılmıştır demektir. Okula geleceğim, yalnız derslere girmek istemiyorum. Bakın şunu diyebiliyoruz. Okula geleceğim ama fakat lakin derslere girmek istemiyorum. Oldu mu? Oldu. O zaman buradaki yalnız Bağlaçtır arkadaşlar. Ama şöyle desem, bu gece yalnız kitap okumak istiyorum. Bakın sadece kitap okumak istiyorum anlamı vardır. Bu gece ama fakat lakin kitap okumak istiyorum. Oldu mu? Olmadı arkadaşlar. Dolayısıyla bu da edattır. Bunu bu şekilde anlayabiliriz. Zaten sınavda da kafamızı karıştırmak için ile, ancak, yalnız gibi edat ya da bağlaçlar gelebilir. Neyse biz devam edelim. Gelelim kadar edatına. Bu da arkadaşlar yine miktar belirtir ya da karşılaştırma yapar. Onun kadar çalışkanı görmedim. Karşılaştırma yapmış. Ben gelinceye kadar zaman anlamında kullanılmış. Yine çokça kullanılan bir edattır kadar. İçin edatı çokça kullanılır arkadaşlar. Ve bu edatla birlikte diye, dolayı, üzere gibi edatlar cümle içerisinde amaç sebep ilişkisi kurabilir. Buraya gelmek için birçok şeyden vazgeçtim. Amacım neydi? Buraya gelmekti. Bakın bu anlamda kullanılmış diyorum ve göre edatına geldik. Bu da uygunluk, karşılaştırma ve görüş ifade etme gibi birçok görevde kullanılır. Dediğim gibi detaya inersek bu video bitmez. 2-3 saat olur arkadaşlar. O yüzden hızlıca geçiyorum. Ona göre yaptığımız her şey yanlıştı. Bakın o fikrini beyan etmiş anlamı vardır. Göreye çıkarın. Ona yaptığımız her şey yanlıştı. Bakın anlam oldukça bozuldu. Diğerlerine göre daha zayıftı. Burada da karşılaştırma yapıyor. Diğerlerine daha zayıftı. Oldu mu olmadı, yine anlam bozuldu. Ne demiştik? Edat cümleden çıkarılmaz dedik ve karşı edatına geldik. O da yer, yön, zaman karşılaştırma bildirir. Yüzünü ormana karşı dönmüştü. Bakın yer yön bildiriyor. Sabaha karşı, bu da yine zaman bildiriyor. Başka edatına bakalım. Bu da cümleye dışında hariç anlamı katar. Parayı ödemekten başka bir çözüm yolu bulamadım. Bunun dışında başka bir çözüm yolu yok anlamı katıyor arkadaşlar. Yine çokça kullanılan bir edattır. Karşın rağmen edatları da yine aynı anlamda kullanılır. Ricasına rağmen onu evden almadı. Çıkaralım. Ricasına onu evden almadı. Bakın bozuluyor. Rağmen burada karşın da kullanabilirdik. Ricasına karşın onu evden almadı. Çünkü rağmen karşın aynı anlamda görevde kullanılan bir edattır diyorum. Ve geldik sanki edatına. Bu da arkadaşlar benzerlik ve tahmin anlamı katar. Mesela sanki olaylar büyüyecek gibi. Bakın ne yaptık? Tahmin ettik. Sanki de çokça karşımıza çıkıyor diyorum ve geliyoruz arkadaşlar bağlaçlara. Bağlaçlar ne yapar? Cümle içerisinde aynı görevde olan ya da anlamca birbiriyle ilgisi bulunan sözcükleri, sözcük gruplarını anlam bakımından birbiriyle ilgili sözcükleri birbirine bağlar. Biz bu sözcüklere bağlaç diyoruz arkadaşlar. Ne yapıyor? Bir şeyleri bağlıyor. Görevi bu. Peki nedir özellikleri? Hemen ona da bakalım. Edatlar gibi yine tek başlarına kullanılamaz. Mesela ama, fakat, lakin, ile ve tek başına kullanılır mı? Hayır arkadaşlar. Eş görevli sözcükleri, ögeleri ve cümleleri birbirine bağlar demiştik. Başka sözcükler gibi farklı görevlerde kullanılamazlar arkadaşlar. Tek bir görev vardır. O da bağlaçtır. Peki bağlaçlar nedir? Kötü haber arkadaşlar. Bakın bir sürü bağlaç çıktı karşımıza. Ya çokça bağlaç var. Evet hocam bunların hepsini nasıl bileceğiz diyorsunuz haklı olarak. Hepsini bilemezsiniz arkadaşlar. Hepsini ezberleyemezsiniz.
Kullana kullana bunun mantığını çözersiniz. Ama bunlar içerisinde bariz çokça kullanılan bağlaçlar vardır. Onları da zaten kaçırmamanız gerekiyor. Nedir onlar? Mesela V bağlacı değil mi? Veya bağlacı, ya bağlacı, D bağlacı, bile, daha, ki, ile, yalnız, ancak, ama, fakat, lakin bunlar en çok kullanılan bağlaçlardır. Şimdi bunlarla ilgili birkaç örnek verelim. Mesela V bağlacından bahsedelim ki en çok kullandığımız bir bağlaçtır arkadaşlar ve Arapça kökenlidir. Ne yapar? Aynı görev ve türdeki sözcükleri ya da cümleleri birbirine bağlar arkadaşlar. Mesela edebiyat ve matematik derslerinden yüksek notlarla geçmiştim. Kim? Ben. Neyden geçtim? Edebiyat ve matematik. Bakın bu ögeleri birbirine bağlıyor. İstanbul ve Ankara bu anlamda ön plana çıkan şehirlerimiz. Ön plana çıkan şehirlerimiz kim? İstanbul ve Ankara. İki farklı sözcük var. Bunların ikisi de özne. Peki bu iki özneyi ne bağlamış? V bağlacı bağlamış arkadaşlar. Şimdi gelelim ile bağlacına. Bu da arkadaşlar V bağlacıyla eş değerdedir. Az önce de söylemiştim edatlar kısmında. İleyi gördünüz. Bu bağlaç mı edat mı diye nasıl anlarsınız? İlenin yerine V getiriyoruz. Oluyorsa bağlaç, olmuyorsa edattır demiştik. Yaşamak ve ölüm arasında ince bir çizgi vardır. Bakın oldu. Fizik sınavını 5 ve 7. dersin ortasında yapabiliriz. Oldu mu? Oldu arkadaşlar. Bunlar demek ki bağlaçtır. Şimdi gelelim D, da bağlacına. Bu arkadaşlar kendi başına ayrı bir konu. Bunu ben 7-8 dakikalık bir videoda anlatmıştım. Ben bu videonun açıklama kısmına link bırakacağım. Onu izleyebilirsiniz. Orada D, da bağlacı ile ilgili her şeyi görebilirsiniz. Ama arkadaşlar burada hızlıca bakacak olursak getirildi sözcüğün anlamını güçlendiren D, da bağlacı pekiştirme bağlacı olarak da bilinir. Ve sadece arkadaşlar D, da şeklinde kullanılır. Yani T, ta şeklinde kullanılıyorsa o zaten bulunma hal ekidir ve D, da bağlacını maalesef bulunma hal ekiyle karıştırıyoruz. Bulunma hal eki sözcüğe bulunma anlamı katar. Yani nerede sorusuna cevap verir. Bu soruya cevap vermeyenler ise D, da bağlacıdır arkadaşlar. Ankara'ya gidecek otobüste ben de vardım. Bakın ben dahi vardım anlamı var. Kimyadan dahi geçtim anlamı var. Ağladı da ağladı. Pekiştiriyor arkadaşlar. Böyle bir anlam var. Buradan bunun D, da bağlacı olduğunu anlayabiliriz. Hocam bunun kısa yolu yok mu? Tabii ki var arkadaşlar. D cümleden çıkarın. Anlamda bir bozulma olmuyorsa o bağlaçtır. Anlamda bozulma oluyorsa o hal ekidir. Bakalım. Ankara'ya gidecek otobüste ben vardım. Anlam bozuldu mu? Biraz bozuldu ama tam olarak kaybetmedi. Sonunda kimyadan geçtim. Bakın bozulmadı. Çocuk acıkınca ağladı, virgül ağladı. Anlam çok fazla bozulmadı. Ama şöyle deseydim. Defterini sınıfta unuttu. Çıkaralım. Defterini sınıf unuttu. Bakın anlam tamamen bozuldu. İşte bu cümledeki ta nedir arkadaşlar? Bulma hal ekidir. Diyorum ve geliyoruz ki bağlacına. Sözcüklerden ayrı bir şekilde yazılan ki bağlacı, ki bağlaçlar her zaman ayrı yazılır. Bunu aklımızdan çıkarmıyoruz gençler.
Farklı ögeleri birbirine bağlar. İki cümle arasında amaç sonuç, neden sonuç şeklinde bir anlam ilgisi kurar. Ders çalışmalısın ki sınıfı geçebilesin. Amacımız ne? Sınıfı geçmek. Neye bağlı? O da çalışmaya bağlı. Neden sonuç? Çaba göstermiyor ki öğrensin. Öğrenememiş çünkü çaba gösterememiş. Bakın iki farklı yargıyı burada ki birbirine bağlamış ve ki bağlacı her zaman ayrı yazılır. Ama Türkçe'de maalesef arkadaşlar, maalesef işin en zor kısmı 3 farklı ki vardır. Sıfat olan ki, zamir olan ki ve bağlaç olan ki. Peki sıfat olan ki ile zamir olan ki'nin görevi nedir? Ona da hızlıca değinelim arkadaşlar. İlgi zamiri biliyorsunuz zamirler ismin yerine geçer. Buradaki ki de ismin yerine geçer. Mesela benimki dün akşam bozuldu. Benim telefonum dün akşam bozuldu demek yerine telefon yerine ki kullanıyorum. Benimki diyorum. Bakın ismin yerine geçmiş ve bitişik yazılır. Bu bir zamirdir. Koridordaki öğrenciler içeri girsin. Hangi öğrenciler? Koridordaki öğrenciler. Bakın önündeki ismi vurguladığı için buradaki ki sıfattır ve bitişik yazılır. Ama öyle bir geçer zaman ki anlayamazsın deseydim bu da arkadaşlar bağlaç olacaktı. İşte 3 farklı ki var. Bununla ilgili de ayrıca bir videom var. Onu da seyredebilirsiniz. Ben linkini açıklama kısmına bırakacağım. Ve geldik çünkü bağlacına. Bu da önemli bir bağlaç. Çünkü sıklıkla kullanıyoruz arkadaşlar. Bir açıklama yapmak ya da bir sebep göstermek için kullandığımız bir bağlaçtır. Mesela seni aramadım. Neden? Açıklama yapıyorum. Çünkü telefonumu kaybetmiştim. Islandım çünkü yanıma şemsiye almamıştım gibi. Devam ediyoruz ve geldik ise bağlacına. Bakın burada durmamız gerekiyor. Çünkü burada kafamız karışabilir. Burada da bir dipnotumuz var. Cümleler arasında karşılaştırma ve pekiştirme anlamı katan bir bağlaçtır ise bağlacı. Antalya'da hava 18 derece, İstanbul'da ise 4 dereceymiş. Ne yaptım? İstanbul ile Antalya'nın hava durumunu karşılaştırdım. Bizim okul saat 7'de, Aslı'nınki ise 8'de başlıyor. Yine bir karşılaştırma yaptım. Yani ise eğer bir karşılaştırma yapıyorsa bağlaçtır ama karşılaştırma yapmıyor, şart bildiriyorsa o arkadaşlar ek fiil olan isedir. Buna da dikkat etmek gerekiyor. Mesela bozulursa yenisini alırsın. Bakın karşılaştırma mı yapıyor? Hayır. Bir koşul bildirdiği için buradaki ise yani şuradaki ek fiildir. Bunu da aklımızdan çıkarmayalım. Neden bunu sormasınlar ki? Çünkü kafamızı karıştırmayı sınavı yapanlar çokça sever dedim ve geldik ya nokta nokta ya bağlacına. Yani tekrar eden ikili bir şekilde karşımıza çıkan bağlaçlara. Arkadaşlar bu bağlaç iki cümlenin karşılaştırılması ya da iki cümledeki yargılardan birini seçme anlamı katar. Ya bu deveyi gütmeli ya da bu diyardan gitmeli gibi. Ne yaptık? Karşılaştırma yaptık. Şimdi geldik ama bağlacına. Aynı zamanda bununla birlikte yalnız, ancak, fakat, lakin bağlaçlarına arkadaşlar. Buna edat kısmında da değinmiştim. Çünkü yalnız, ancak gibi bağlaçlar aynı zamanda edat görevinde de kullanılabilir.
Bunu nasıl anlıyorduk? Birazdan göstereceğim ama biz şimdi ama bağlacına yakından göz atalım. Aralarında karşıtlık bulunan cümleleri, yargıları birbirine bağlayan bağlaçlardır. Yine şuradaki bağlaçlar da aynı görevde kullanılır. Yani ama, fakat, yalnız, ancak, lakin, ne var ki, halbuki, ne yazık ki, buna karşılık, buna rağmen şeklinde arkadaşlar. Bunlar da ama bağlacıyla aynı mantıkla kullanılır. Çok bakınmış ama aradaki kişiyi bulamamıştı arkadaşlar. İki yargıyı birbirine bağlamış neden ya da durum anlamında. Oraya uçakla gelecektim fakat biletim iptal oldu. Halbuki ailesinin durumu iyiydi şeklinde bu bağlaçları kullanabiliyoruz. Ama az önce de belirtmiştim. Bunlar yani yalnız ve ancak sadece anlamında kullanılırsa edat olur arkadaşlar. Bu dosyayı yalnız yani sadece Mert açabilir anlamı var. Bu dosyayı inceledim ama bir şey anlamadım. Ama fakat lakin anlamında kullanılmış. Dolayısıyla arkadaşlar bu bir bağlaçtır. Burada bir yanlış yapmışım. Bağlaçlardan önce kesinlikle noktalama işareti gelmez. Buradaki virgül yanlış olmuş. Bunu da belirtelim. Yani işimiz sadece bağlaç anlatmak değil, yazım ve noktalama işaretleri de yeri geldikçe yine görüyorsunuz karşımıza çıkıyor. Hatalarımızı da vurgulayarak sizlerin bu konuda da hata yapmamasının önünü açmış oluyoruz diyorum ve geliyoruz oysa oysaki bağlaçlarına. Bu da arkadaşlar cümleler arasında karşıtlık ilgisi kuran bir bağlaçtır. Yalnız takılmaktan hoşlanıyordu. Oysaki çevresi oldukça genişti. Kargo bizi evde bulamamış. Oysa tüm gün evdeydik şeklinde bu bağlaçları kullanabiliriz. Hem nokta nokta hem bağlacı yine az önce gördüğümüz ya nokta nokta ya bağlacı gibi ikili bir şekilde karşımıza çıktı. Bu da arkadaşlar eşitlik, birlikte olma ya da bazen karşıtlık üzerinden kullanılır. Mesela hem konuşur hem de itiraz ederdi. Bir karşıtlık var burada da dedim. Ve geldik n nokta nokta n bağlacına. Görevdeş ya da zıt anlamlı sözcükler arasında kullanılır. Ne çalışır ne de umursardı şeklinde bu bağlacı kullanıyoruz. Ve geldik arkadaşlar ünlemlere. Acı, üzüntü, korku, sevinç, şaşma gibi aniden ortaya çıkabilen duyguları ifade eden sözcüklere biz ünlem diyoruz arkadaşlar. Bir şey olur ya, ay dersin, pat dersin, eyvah dersin, of of dersin. Bunların hepsi nedir? Ünlemdir arkadaşlar. Tek başlarına yine ünlemler bir şey ifade etmez. Cümlede doğru yerde kullanmak gerekiyor ve ünlem olan kelimelerin sonuna ünlem işareti yani şu işaret konur. Bununla birlikte seslenme anlamında kullandığımız sözcükler de ünlem olabilir arkadaşlar. Hey birader diyorsunuz ya, işte onlar da birer ünlemdir arkadaşlar. Bu nedenle biz ünlemleri seslenme ve duygu ünlemleri olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Peki nedir bunlar? Şöyle bir tablomuz gelsin. Seslenme ünlemleri şunlardır arkadaşlar. Yani ey, hey, şşt, hişt, hu, bre, şşt, hoppala, hop hop diyorsunuz ya, işte bunlar hepsi arkadaşlar seslenmedir. Ama şunlar da duygudur. Aman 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 aman. Bu videoyu iyi bir şekilde dinlemezseniz edattan, bağlaçtan, ünlemden kalabilirsiniz. Ne yaptım? Aman burada bir ünlemdir. Ay, ah, tü tü, vah vah, yazık. Bunların hepsi arkadaşlar birer Duygu ünlemidir. Bitti mi? Hayır arkadaşlar. Bir de şu sözcükleri de arkadaşlar biz ünlem olarak kabul ediyoruz. Hay hay, dur, sakın, heyhat, yazık, güm, pat, miyav, çat, tıs, bunlar da ünlemdir ve sonuna ünlem işareti konur diyorum ve böylelikle bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Birazcık hızlı anlattım. Çünkü 9. sınıfta bilmeniz gereken yerleri altını çizerek sizlere aktardım. Yani burada zaten bilmeniz gerekenler var. Aynı zamanda PDF çalışma kağıdı da paylaşacağım. Orada da bunlar olacak. Bu videonun açıklama kısmında linkler mevcut zaten. Oradan da hızlı bir şekilde tekrarlarınızı yapabilirsiniz. Yani 9. sınıf edebiyat dersini maksimum notla geçmek istiyorsanız doğru yerdesiniz. Bu videolar, bu paylaşımlar, bu PDF çalışma kağıtları sizler için inanılmaz derecede faydalı olacaktır diyorum ve sizlerden müsaade istiyorum. Yeni videolarda tekrar buluşmak üzere. Kendinize bakın, hoşça kalın, sevgiyle kalın.